Hallo. Hepinize merhaba gençler. Ben çok uzun bir süredir video çekmiyorum. Böyle bir video çekmiyorum en azından. Neden derseniz hem kamerayı sattım. Hero on iki vardı. Hero on üçe geçiş yaptık. Bize bir alkış. Hem de bilgisayarımın bazı problemlerinden dolayı edit yapamıyordum. Yeni bilgisayar aldım. Ne aldın diye sorarsanız Asus R O G Strix modeli aldım. elli yetmiş Ti işlemcisi var. otuz dört gigabayt mı otuz iki gigabayt mı ne RAM'i var. Neden MacBook almadık? Çünkü MacBook'un yapmış olduğu işlemi bu cihaz yapabiliyor. Yapay zeka destekli. İçeride track motion efektler, Premiere kullanırken falan yapay zekayı karşılaması benim işimi birazcık kolaylaştırdı. O yüzden bunu tercih ettim. He bir de arada sırada Car Mechanic Simulator falan bir şeyler oynarım. Öyle, o yüzden bunu aldık. O da geldi. Gelmesi uzun. Ön sipariş de aldım ben onu. Bayağı bir bekledim. Geleceği tarih yirmi üç Nisan'da. Sonra dediler ki bir Mayıs'a ertelendi. Bayağı bir bekledik. Sonuçta ekmeğini yiyeceğiz. Bu videoyu artık tüm olarak yeni cihazlardan kaydetmiş oluyorum. Buradayız. Gene güvenilir bir motorcu arıyorsanız Bursa'da veyahut da şehir dışından kargoyla falan buraya blok da yollayabilirsiniz. Rektefesini yapıyor. Ne oldu abi? Neyse, mevzual. Burada da hep müzik çaldığı için dedi. Tutma. Ne istiyorsun? Buna mı vuracaksın? Evet. Şu uçtan tut şundan.
Yağ olmasın için.
Adamlar burada çalışıyor. <laughs> Telif. Ne işe yarıyor abi? Çekeceğiz, ne yapacağız? Maalesef. Şimdi dokuz on oldu derseniz dokuzu ben sardıracaktım az kalsın. Bu bayağıdır yağ yakıyordu. Dediler kendi bak başına bela gelmesin. Getir, getir dediler. Biz de getirdik, dokuz olacak inşallah. Yağ yak... Anti flicker'ı bunun niye çalışmıyor lan? dokuzun blok burada abi. Bu pistonları. Bunlar tabi yenilenen pistonlar değil. Eski pistonlar. Bunlar değişecek. Segmanları değişecek. Bu alt kapak. Yatakları da değişecek. Ne... Neden erkenden oldu bu mevzu biliyor musun? Çünkü krank'a hasar aldığın zaman bu sefer problem oluyor. Krank pahalı abi, elli bin lira falan. En azından şimdi yaptığın zaman problemi büyütmeden kurtarabiliyorsun. Bu vaziyet budur. Bunu da üstüne Akın abi temizledi. Bekliyoruz bakalım. Elbet güzel günler yakındır. Devam. Allah affetsin. Dün neler yaptım ben buna. Bu bilyaları altı üstü üstü altı bir de ters bir şekilde falan takmışım. Ben de niye olmadı diyorum. Bir de Ertan abi de inandırdım olmadığına. <laughs> El mahkum.
Nerede kaldın lan dedi bana.
<laughs> Duydum abi. Bunda furuş takımsal sorunları vardı. Mesnet falan yamuktu, artık değil. Burası da işte biliyorsunuz. Bak çılgın Akın abim gene güzel işler yapıyor burada.
Oh.
Hmm.
Oldu mu abi?
Olmuştur herhalde.
Kıyak. Öpüyorum sizi, şey yapacağım. Buradan çıkınca dedikodularını yaparız. Hiron çaldım abi yeni.
Bu mu şu an?
He. <laughs> Yağ sürme kameraya. <laughs> Üstüne langırs diye. Bu yaptığınız işlemin adı nedir?
Su geçirmez mi?
Su mu geçirmez mi? Gres geçirir.
Geçirmez oğlum, su geçirmeyen gres nasıl geçirsin?
Velhasıl öyle video çekmiyorsun, öyle yapmıyorsun, böyle yapmıyorsun tribine girmeyeyim. Video çekiyorum, üyelere üyelere bile atamadım ama. Önü oldu zırh yirmi beşin. Şimdi şey yapıyorum. Zincir dişlisini değişeceğim. Güzel bu işler böyle.
Şu deli kantinde geliyordun, milkshake içiyordun da parasını vermeden gidiyordun. Benim hesabıma yazdırıyordun. Hatırlıyor musun o zamanlar?
Hayır.
Saçın uzun o zamanlar. İçiyordun milkshake'leri. E bununla geliyordun ya.
Öyle mi yapıyordum?
Bu adam parasını ödüyordu. Sen Serdar abinin hesabına yazdırın diyordun. Gidiyordun ondan sonra.
Öyle mi yapıyordum abi? Şimdi İzzet abinin hesabına yazdırıyorum. <laughs> Görüntü çok komik değil mi böyle? Biz bayağıdır motorla konuşmuyoruz. Gelin azıcık motorla gezerken muhabbet edelim. Çıkmamış orası kafa tokuştururken. Ne? Kafa tokuştururken çıkmamış, gel. Ha. Tat, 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 diri rat, tat. Hoş geldiniz canım tekrardan. Sabah ben size lastik konusunda bir video çektim de ne konuştuğumdan pek emin değilim. Bu aralar uykuyla ilgili de bir sıkıntım vardı. Uyku düzenimi de sonunda yerine soktum. Uyumadık bu bir gün. Bugün güzel oldu. Erken bir kalkış. Bir hareketlendi ortalık. Geldim bunu yapmaya. Bunun furş takımı değişti. Debriyaj teli değişti. Her şey değişti. Mesnetinde ufak bir yamukluk vardı. O geçti şu an. Motor bir kendine geldi. Sürmekten zevk alınabilecek şekilde gidebiliyoruz şu an. Sürerken zevk alarak daha doğru bir kelime sanki. Buradan kaçalım hemen. Aralardan aralardan. Oh mis gibi. Gerçekten. Abi dokuz ne olacak? dokuz niye açıldı? Onu ben size anlatayım. İçeride de pek konuşamadık. Şimdiden lanse edeyim size dokuzun mevzusunu. Motor aldığım günden beri yağ yakıyordu. Ben zaten hepinize söyledim. Motor dedim yağ yakıyor. Burası dedim yağ yakıyor. Ve dedim bunun çözülmesi lazım. Motora piston, silindir. Silindiri yemişim bu arada. Yemesek daha iyi olurdu. Bir gömlek operasyonu yapılacak ona. Efendime söyleyeyim ondan sonra yatakları, Sibopları. Bayağı bir değişeni var. Neden? Bu işin sonunda bu motor yatak sarar diye. Gelmiş zaten seksen iki bin kilometre mi seksen üç bin kilometre mi ne? Daha da motoru yormanın, hayvan gibi kullanmanın manası yok. E biz de dedik yapalım. O yüzden söktük. Maliyet şu an yüz on liralarda falan. Ama aşağı yukarı siz de yaptırsanız öyle bir şey tutar yani. yüz yirmi falan tutar. Parçaları bulma kolaylığım var. Birazcık story falan attığımda bulabiliyorum. Ha, dokuzu oradan bulmadık. İçeride varmış zaten. <laughs> Ön takım. Ön takım sensin be. Çok güzel oldu motor. Gerçekten hoşlaştım. Öyle abi. Bizim kendi motorumuz olur. Teknolojik aletleri yeniledim. Motor bloğunu yeniledim. İnşallah bu sezon yazın başımıza bir musibet gelmez. Araba ehliyetimiz eksikti, onu da aldık. Şimdiki planımız birazcık şehirleri geze geze videolar çekmek. Gold Class serisine yükseltmek kendimizi. Çünkü ben artık böyle çok da trafikte harhur yapmayı istemiyorum. Yaşıma yakışmıyor açıkçası. Yapamadığımdan değil. Daha böyle sistematik bir insan olsam çok daha kendimi beğenirim. Öbür türlü beğenmiyorum birader. Ne yapam? Azıcık da motoru yürütelim. Ön fren sanki zayıf. Arkada yeni. Tangur tungur yapmıyor Allah'ım ya Rabbim. Zıplıyordu bu motor. R yirmi beş adam oldu. Hoppa. Özdeştiydik ya. Ben de motor sürmüyorum işte bayağıdır. Gerçekten özledim kendi motorumu.
Haydi bakalım. Öyle işte bir haber niteliğinde video. Kendinize iyi bakın dostlar. Ben gene bildiğiniz gibi usul usul kendi halinde motor sürüyor. Başka motorlar yapıyor, kasklar boyuyor. Geçinip gidiyorum. Ve beklemede kalın. Bu videonun devamını izlemek için üye olun dostlar. Görüşmek üzere. Hadi hadi. <laughs> N K gelmedi ya. Dur abi. Niye duruyorsun abi? Sen de oradan gel aynen. Ben pek rahat değilim trafikte ya açıkçası. Gerçekten pek rahat değilim. Motosiklet videoları nokta com. Yani bu şeyden korkmayın ya. Yok yatak saracakmış da zartmış da zırtmış da. Şuradan kaçalım mı? Kaçtık. Abi sivil polis misin abi? Yan yan geziyoruz be. Sanki R altı sürüyorum. Ben yıllarca şey yap sandım böyle. Büyük motorunuz olunca mesela şu an bu bitik lastikle kayıyor ya, o hep öyle virajlarda kayıyor sandım. Yok agam öyle olmuyormuş. Bilmeyeniniz varsa büyüye söyleyeyim. Tutuyor lastik. Lastik bitince bitik motor gibi kayıyor. Evet. <laughs> Bu kalifiyelik bunda yok. Yaşlandın mı? <laughs> Bye bye.